Hello, students. How are you? Fine, thanks. And you? Have a seat. Let's begin. İngilizceyi doğru telaffuz etme, yani pronunciation derslerimiz son hızıyla devam ediyor. Bugün size yine telaffuz açısından son derece zor kelimeleri ve bu kelimelerin kısaca bir cümle içinde kullanımlarını öğreteceğim. Çünkü cümle içinde kullanılmayan kelime, kelime değildir. Video. I liked a video on Viplay. Mosque. Don't enter the mosque with your shoes. Doubt. I have a doubt. Infinite. I have an infinite. Castle. My father saw a castle. Portable. My table is portable. Mathematics. Mathematics is difficult. Patient. Wait, be patient. Winston. Would you give me a short red Winston, please? Assassin's Creed. Last night, I played Assassin's Creed until the morning. Gwyneth Paltrow. Evet arkadaşlar, artık İngilizceyi %90, %95 öğrendik. Bundan sonrası pratiğe bakar. İçinizden İngilizce şarkılara eşlik edin, filmleri altyazısız izleyin ve mümkün olduğu kadar İngilizlerle konuşmaya, bir şekilde anlaşmaya çalışın. Free will.